HÜSEYİN TÜRKSÖNMEZ'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, <clears throat> limana yanaştık. Pilot ayrılacak şimdi. Römorkör gemiden ayrıldı. Başka bir gemiye gidiyor arkadaşlar. İtalya'nın Sicilya adasından Slovenya Koper'e geldik. Evet, pilot motoru bordomuzda bekliyor. <clears throat> Evet arkadaşlar. Koper limanındayız. Yeni yanaştık. Pilot gemiden ayrılacak. Römorkör ayrıldı. Güverteci arkadaşlar halatları net ediyorlar. Pilot gemiden ayrılıyor arkadaşlar. Stajyerimiz pilotu karşılıyor. <clears throat> Evet, şehir merkezi yakın. Ama burada hiç dışarı çıkabildiğimi hatırlamıyorum. 2-3 defa Koper'e gelmiştim. Bu 3. ya da 4. gelişim. Evet, pilot biraz yaşlı, düşmez inşallah. Eski kaptanlar, tecrübeli kaptanlar pilot oluyor arkadaşlar. Akıntıları, limanları, her şeyi daha iyi bildiği için. Evet. Pilot gemiden ayrıldı arkadaşlar. Yanaşma işimiz bitti. Makine stop. Limanda yükleme tahliye işlemleri gemilerine göre yapılıyor arkadaşlar. Evet, taksi gibi döndü motor, şimdi gidiyor. Çok güzel bir dönüş yaptı arkadaşlar pilot motoru. Evet, <clears throat> pilot gidiyor arkadaşlar. Tam gaz yol verecek şimdi. Başka bir gemiyi yanaştırmak için römorkör gitti. Büyük ihtimalle pilot da oraya gidiyor şu an. Demirdeki başka bir gemiyi limana yanaştıracaklar. İşi bitenleri limandan kaldırıyorlar. Açığa kadar, liman çıkışına kadar refakatçi oluyorlar. Liman personeli de gemiye gelmek için bekliyor. Sarı sağlık bayrağı asılmış. Evet arkadaşlar. Koper'deyiz arkadaşlar. Slovenya Koper limanındayız. Port of Koper. İşe ihtiyacı olan arkadaşlar, staja ihtiyacı olan arkadaşlar WhatsApp numarama yazsınlar. En kısa zamanda size ulaşmaya çalışırım. <clears throat> Beraber büyük bir aileyiz arkadaşlar. Havalar ısınıyor, işler yavaş yavaş artmaya başladı. İşe ilk defa çıkacak olan arkadaşlar, tecrübesiz olan arkadaşların işe girmesi biraz zor oluyor. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Bir anda liman cüzdanı, pasaportu çıkardıktan sonra hemen işe gireceğiz diye ümitlenmeyin. Ama elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Siz belki işe girmek için hiç kimseyi tanımıyorsunuz. Biz 200'ün üzerinde firma ve simsar toplam aracı kurumla direkt çalışmıyoruz. Onlara mesaj atıyoruz. Onlar da işe uygun adam varsa ya da adama ihtiyacı varsa sizi arıyorlar. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Linkimizi arkadaşlarınıza paylaşın. Videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bildirimleri açalım. Sağlıcakla kalın. Esenlikle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.